Arkadaşlar merhaba. İzmir Karşıyaka'dan selam ve sevgiler. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Konumuz karavan. Geçen hafta hatırlarsanız size Volkswagen Crafter karavanla ilgili inceleme yapmıştım ve sizlerin yorumlarını sunmuştum. Bu konuda sizlerden birçok yorumlar geldi. Teşekkürler önce arkadaşlar. İlgilendiniz, üşenmediniz, yorum yazdınız, önerilerde bulundunuz. İlginç öneriler vardı. Mesela iki tanesi benim için farklı öneriydi. Bir tanesi 302 Mercedes al, karavan yap. Bir tanesi çekme karavan. Gerçi bu pek ilginç değil de normal bir öneriydi. Bir tanesi de halk otobüsleri var. İzmir'de yok bunlar. BMC yapıyor. BMC Probus diye, Probus diye okunuyor. Ondan sonra onu karavan yap diye öneriler geldi. Velhasıl teşekkürler. Yani her öneriye açığız, eleştiriye de açığız, yorumlara açığız. 302 Mercedes ile ilgili anılarım çok var. Şöyle söyleyeyim. 1978 senesinde İzmir Ağır Vasıta Ehliyetimi İzmir'den 302 otobüs de almıştım. Ağır vasıtaya o zaman merakım vardı. Sadece almak için ehliyeti aldım. Otobüs hiç kullanmadım hayatımda. Ama almış oldum ehliyeti. Fakat o otobüsler o zamanlar efsaneydi. Şu an için maalesef efsane özelliği kalmadı. Çünkü yedek parça bulma şansın çok çok az. Artı araçlar çok eskidi, hurda haline geldi. Şu anda internette iki arkadaşımız onunla ilgili uğraşıyorlar, görüyorum. İşleri çok zor. Allah yardımcıları olsun. Çünkü 40 yıllık araba, 45 yıllık araba hatta. Onları tekrardan yürür hale getirmek, karavaneye dönüştürmek büyük rakamlar ama saygı duyuyorum. Herkesin önerisi şeyine, görüşüne saygım var. Onu eledim. İkincisi Probus dediğimiz araç Isuzu türü, hani servis araçları olur ya, şirket Pamukkale'nin, Kamil Koç'un servisleri vardı, o tür araçlar. Onlar da cazip geldi ama onlardan da vazgeçtim. Çekme karavan bir kere bizim için olumsuzluğu, şöyle olumsuzluk düşünüyorum. Biz Karadeniz'e gitmeyi düşünüyoruz. Karadeniz'de o dağlara, tepelere, yaylalara çekme karavanla gitmek için çok kuvvetli bir binek aracınız olması gerekir. Benim aracım BMW 1.18 benzinli iyi. Yani o araçta onu çekemem. Yani ufak olanlar var ama yine de o yollara pek gelecek araçlar değil. Yani çekme karavan bana göre daha düz alanlarda uygundur. O yüzden bir de ufak onlar. Yani büyük olunca ehliyet gerekiyor. Yani ehliyetim E sınıfı ama eşim de araba kullanacağı için ondan vazgeçtik. O yüzden bütün derdimiz, amacımız motokaravan almak. Onu ya hazır alacağız ya yapacağız. Hazır olanlara neden bakıyorum? Belki uygun, her şeye yeni yapılmış, ne bileyim bütçemize uygun bir araç bulursak diye yola çıktık. Velhasıl iki tane araç sağ olsun Adamla konuştuk. Gelirim arkadaş dedi. Evinizin önüne gelirim dedi. Bizim dükkanımız yok dedi. İşte karavanı biz atölyede falan yapıyoruz. Neyse sağ olsunlar geldiler. Crafter'ı sizlere anlattım. Şimdi bu hafta Sprinter'ı anlatacağım. Yani yine öneri ve yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Çünkü sonuçta burası açık bir platform. Herkes özgürdür düşüncelerinde. Böyle arkadaşlar. Bakalım Sprinter'la ilgili, gerçi bu Sprinter, Crafter gibi pek daha şey olmadı. İnceleme olmadı. Ama yine de birçok bilgiye buradan ulaşacaksınız. Lütfen söyleyin hangisini alayım veya almayayım veya ne öneriyorsunuz? Lütfen bana söyleyin arkadaşlar. Bu arada abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızı yazın. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen de beğen tuşuna basın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Evde kalın. Bye bye.
Şuna bakalım bakalım.
Tamam. Bu Euro 4, Euro 5 motor.
Bu Euro 5, bu Euro 4.
Bunun motoru kaçta?
Bunun motoru da şu anda biz sıfır yaptık bunun motorunu.
Ha.
Şu an 500 kilometrede bir motor var üstünde.
500 kilometre.
Aynen.
Çok iyi. Şimdi.
Evraklı o da. 3. sanayide bir servisimizde yapıldı. A'dan Z'ye motor reketi yapıldı.
Ben arkası sordum, sen öbürsü sordun.
Bunun körüklü mü işte galiba bu arabanın şeyi, öyle mi? Körüklü falan diyorlardı koltuk. Bazı modellerde var herhalde.
Normal düz. O Crafter körüklü galiba.
Bunda böyle bir kapı yapmışlar.
Evet. Bu aracın o bölmesini değiştirmeyi planlıyoruz.
Evet, lavabomuz orada.
Şunu mu?
Evet.
Alt tarafı kullanmayıp sadece köşe lavabolar da var.
Yani şöyle şuradan geçiş aynı diğeri gibi.
Hı.
Tercihe bağlı.
Çünkü birçok kişi şöyle diyor mesela, biz gittik kamp alanına, yağmur yağıyor.
Diğer aracı biz çok yaptık. Bir
Ben arabanın dışına çıkmak istemiyorum.
Aynen, hemen kaçacak adamı dediğin gibi.
Veya tehlike anı yanında geldi birkaç berduş serseri içki içiyorlar. O an için arabadan çıkmadan basacağım marşı, devam edeceğim.
Nasıl öne geçeceksin? Aynen. Aynen, aynen.
Hiç olmasa da olur istiyorsan.
Aynı invertörü bunda, aynı güneş panelleri, aynı tuvalet aynı, kombi aynı.
Evet, onun için birebir. Şu ölçü ideal.
Yani teknik olarak ikisi de aynı.
Orbus Jericho 100 amper.
Webasto da bunda var aynı.
Aynı invertör.
Her şey aynı.
Aynı invertör.
Webasto da aynı. Zaten aynı zamanlarda takıldı.
Evet, bunu çok daha fazla tuttular. Bunu kendime yaptım. <laughs> Ama mecbur satıyorum şimdi.
Bunu niye açamıyorum? Ben mi açamıyorum?
Serttir, şeylidir bunlar.
Öyle mi?
Yolda sarsılmaz.
Tuvalet aynı mantık mı?
Aynı.
Mıknatıs koyuyor.
Şimdi onda şöyle bir şey yaptık.
Ben gelinlik işindeyim. Benim annem 40 yıldır gelinlik işi yapıyor.
Hem bunda hem onda bu tuvalet suyuyla mutfak suyu birleşmesin diye ekmekle hani
Adana'da.
Kokar.
nimetle. O işin şey tarafından da bak.
Aynen, aynen.
Öyle mi?
Doğru, mantıklı.
Yok abi, sen Adanalı mısın?
Tuvaletle yemek ekmek kırıntısı bir araya gelmesin diye ayrı depolar.
Şaka yapıyorsun. Ben ona söylemedim ki o bana söylesin.
Aynen.
Pis su depoları.
Vallahi güzel düşündü.
Bunları şöyle
Çok ilginç.
Vidalı.
çevirdiğinizde çıkıyor.
Şaka.
Tabii.
Buraya taktığınızda
Peki onları oraya nasıl affettiniz?
Yapışık, yapıştırma.
civata.
Aa,
Baktığınız
Ha, cıvata mı?
civata.
zaman iki tane üç tane civata var.
Aa, bu çok güzel bir şey.
Çok mantıklı.
Buranın arka tarafı kapalı şeyi.
Aynı aynı.
Bu boy aynı boy değil mi buradan?
Açalım abi bagajımızı. Aynı, ikisinin ölçüsü aynı aracın.
Aynı.
Aç bagajı, yatak yapalım. Ver abi iki şeyi bana. Bak şimdi sen Şansal abi nasıl yaparız, seni açını ayarlarız. Oradan daha geriden nasıl açısı güzel mi? Şu an görünüyor mu şeyin? Buraya yatak yapacağım ya olayı.
Tabii tabii gözüküyor. Geniş açı bu. Açısı bunun çok geniş.
Tamam sen bunu çek. Bir saniye arkadaşlar.
Hep ben aslında bu mantık istiyorum. Yani yatak tarafı çünkü genelde karavanda yazın dışarıdasın.
Tabii.
İçer yatak için genelde ya da mutfak için içeri girilecek.
Ben şimdi en son bitince sana paylaşımları, senin göremediğin sahibindeki iki tane aracın beğeni oranlarını göstereceğim.
Tamam.
Abi bu oranın.
Hangisini daha çok beğenmişler?
Bu oranın bak köşe oraya geliyor. Aynen.
Halıyı çıkartınca daha güzel aslında.
Evet, halı olmamış.
Biraz kış diye koyduk biz. Şeyde kaldık ya yılbaşında testte yapmış oldum çocuklarla.
Nereye gittiniz?
Çeşme'ye, Ildır'a.
Ildır'a çok giderdik de bu sene hiç gidemedik.
Evet abi. Bunun püf noktası ikisini birden kaldırıp indiğinde bitiyor.
Olay bitti.
Attık abicim bunu böyle.
Evet.
Bunu da böyle yaptık. Bunu da böyle.
Oo.
Bu kadar abi. Evet, şu anda 2.20'ye 175.
Üstleri de ser nevresi mi? Dümdüz.
Harika.
177 220.
Öyle.
Bu arada orası da güçlüdür yani, bakın. O
Tabii çok çok.
Ha ben de aynı şeyi ben diyecektim. Ben 110, 199 kiloyum ben.
O iki tane MDF'yi boşuna yapmadık abi. Bak.
<laughs> Banyo tarafı geniş, o çok güzel.
Aynen.
Ha bir zahmet, tamam. Hadi görüşürüz.
TC bak yatak yaptı, çok güzel. Yani burası, ben videoyu aldım senin adı.
Evet evet. Yani kapalı olması da güzel geldi bana buradan.
Ne? Ama işte bak burası açılacak. Neden açılacak?
Niye?
Şimdi yağmur yağdı.
Tercihe bağlı.
Evet.
Bir anda gitmen gerekiyor. Kapıdan çıkıp oraya girmen gerekiyor.
Ha.
Giremeyeceksin. Yani veya bir serseri geldi, bir rahatsız etti.
Geçiş yapmak istiyorsan 30 saniye.
Yani dediğin gibi.
Evet, o tür durumlardayken atıyorum
Ben oradan
Yani hemen
diyelim ki rahatsız oldun, araçtan inmek
geçerim ya sana.
sen ama hanım geçer oradan.
istemiyorsun.
Ben geçerim oradan.
O da şoför. O da şoför. Onda, ve sen bu arabayı sürebiliyorsun.
Daha büyük de yapabiliriz orayı istiyorsanız pencereyi.
Yani bir tık daha
Kesmek yerine büyük de yapabiliriz. Şu ekmeklik süs için koyduk, kaldırabiliriz.
Aynen.
ha.
Ama ekmeklik çok güzel ya.
Size bağlı.
Komple olur orası.
Tabii şimdi Ülke Hanımların yanından geldim, o açalım dedi. Ben öne dedi kedim var dedi iki tane. Oraya dedi küçük dedi bir puf koyacağım dedi.
Evet.
İki kedim de orada olsun filan. İsteğe bağlı.
Evet.
Burası da dolap değil mi?
Burada boş.
Boş aynen.
Dolap.
Şey var, iki tane jel akü var.
Üstü boş.
Ha.
Üstü boş. Üst üste alabiliyoruz, sıkıntı yok.
Peki hangisi?
Burayı böyle uzatıyoruz.
TJ, sana göre hangisi?
Vallahi ikisi de güzel.
Burayı böyle uzatıyoruz.
Bu biraz daha giydirilmiş ha. Yani bu biraz daha sıcak ev olur.
Sıcak. Sıcak ortamlar.
Çünkü yerde halı var. Gerçi halıdan yana değilim.
Halı olmadığı zaman daha güzel biliyor musun?
Halıyı çıkarmak lazım.
Şimdi onu diyecektim.
Yok.
Halıdan yana da süper bence de.
Halı kullanışlı değil zaten.
Yok yok, halı şey değil.
Bence de.
Halıyı ben 31'inde gittim diye.
Şimdi diyecektim ki size tavan gibi isterdim olsun diye, çok yakın.
Evet öyle ben işte annem yolladı bu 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 dedi.
Aynen.
Söyledim ben eşinize.
Bagajımız büyük. Buraya bakabiliriz.
Annem seçti renkleri.
Ha dur bakacağım.
Evet.
Tamamen çok uyumlu oldu.
Güzel.
Bir de aynısını yapalım.
Araba lastik istiyor yalnız.
Abi hidroforu bir açar mısın en soldakini?
<laughs> Araba şey orada.
Dış duşumuz burada.
Çok güzel.
Buraya takıyoruz, burada duşumuzu almak için.
Harika. Şu.
Depo dolumu bu. Bunu buradan açıp hortumla dolumu buradan yapıyoruz.
Ha, su dolumu.
Aynen. Su pompamız 11.9 hidroforumuz artı bagajımız da Vobestomuz burada.
Hidrofor.
Bagaj alanımız da oldukça geniş. Eşya şey koymak için.
Çok güzel. Şu ne? Sizle alakası bizde mi?
O içeriye şampuanlık gibi duşun içine aldık.
Sizle alakası. Ha.
Buna bağladık. Buna da bağlayacağız. Şimdi burada en büyük avantaj bu arabanın bütün depoları arabanın altında. Hani arabanın hiçbir yerinde içinde depo yok.
Ha. Ha, çok güzel.
Burada arkada var temiz su tankı. Bir pis su tankı orada, bir pis su tankı orada.
Burada perdeliği hazır. Buraya artık tül perde yapma durumumuz olduğunu.
Hanım burası açık olsun diyor. Belki onu da ileride açarız hani dediğin gibi.
Açılabilir. Buradan mesela kara açılır. Bu sineklik gibi, perde gibi.
Aynen. Aynen hani şey istiyor yani arkadan hani manzara göreyim mantığı.
Yapılır, kullanılabilir.
Bu arabanın bu tarafını gördük mü? Boyasız mı yaptınız bu araba?
Nasıl?
Boyasını sizden mi böyle mi denk gel?
Boyalıydı. Biz ufak tefek sürtmeler vardı. Onları şuralarda vardı. Yeni yaptık oraları. Şu kedi gözü var orada. Onu aldık ama ters almışız. Değiştirip sola göre alacağız.
Eskişehir plaka. Bu açılıyor buradan.
Evet, açılıyor.
İçten kilitlenebiliyor bu mu?
Onun mandalı yok içinde.
Ha, ne olacak ona?
Kilitlenebilir. Buna mandal takılacak bir tane buraya.
Ha, çünkü güvenlik için önemli o.
Ya da şurada bir tane mesela şey yapmışlar. Oraya bir tane pim koymuşlar.
Ha.
Pim kilitlediği zaman yine açılmıyor.
Anladım. Araba yalnız da acil 4 tane lastik istiyor.
Şöyle lastikler vizeden geçecek kadar var. Ama tabii ki vizesi yeni.
Vizesi ne zaman bu arabanın?
Bir ay olmadı da.
Yeni yapıldı.
Yıllık vergisi arabanın 6 aylık 400 lira 6 aylık vergisi.
Bunun kilometresi ama onun motor yeni yapılmış demişti.
Sıfır tabii. 500 kilometre.
Sıfır. Bu da 6 silindir, 6 vites. Öbür motorun sesi daha güzel.
O Euro 5. Bu Euro 4, Euro 5'e göre biraz daha sesli.
Onun sesi daha güzel. Oo, Pioneer.
Arabanın orijinal teybini iptal etmişler. Arkadan fişini sökmüşler. Burada Bluetooth var bir tane.
Ha, gördüm.
Bluetooth'lu teyp o. O bağlı şu anda.
Anladım.
Aracın içindeyken de Bluetooth'tan dinleyebilirsiniz.
Anladım. Hanım bunu sevdi. Bu bana daha geri geldi kasası.
Tabii ki daha güzel. Bunu biz ilk sahibinden aldık.
Bu kaç modeldi bu?
2012.
Ha, model yüksek. Valla bana göre bu daha mantıklı gibi geldi bana. Hem motor sesinden hani ben biraz sesi anlarım yani daha böyle.
Euro 5'ler daha sessiz oluyor. Bu şimdi 2000 TDI.
Evet.
Passat'ları bilirsiniz.
Evet evet.
Passat motoru var bunda.
2000 motor mu?
2000 TDI.
Koyun dışarıya kamp alanı masanızın üstüne.
Akşam çay hazır mı? <laughs> Misafirliğe geldim.
Valla çay çok keyifli oluyor ya.
Şöyle bir piyasa var.
Keş.
Bir karavanda webasto varsa, sıcak su varsa, akülerin, invertörün 1500 wattsa, marinse, elektrikli majeratörlü tuvaletin varsa bu araçlar şu anda 300 bin liradan başlıyor fiyatlar. Hani 250'ye, 240'a, 230'a olanlarda birçoğu yok bunlarda. Elektrikli tuvalet yok.
Tabii şimdi mesela ben 1500 watt invertöre 2000 lira para verdim. Adam takmış invertör 800 watt. Ben büyük boy buzdolabı çalıştırıyorum. Elektrik süpürgesi. Ben hatta şu ladin lambirler var ya.
Ben evet.
Bunları kesme büyük destereler var. O akü şey onları bile çalıştırıyor invertör.
Evet.
Hani güçlü elektrik süpürgesi şu bu hepsini çalıştırıyor. Şimdi insanlar ne yapıyor? Aldanıyorlar fiyata. İyi de sen şimdi şu arabada hesaplı 200 bin liraya var ama içinde elektrikli tuvalet yok, 1500 watt invertörü yok,
Gözbaneyi kaldıralım. Yok işte 31'i de işte
Yok sizin şey
webasto yok, kombi yok.
soğuk suya ayarlar.
kullandığınız malzemeler güzel.
İşte bu şey sabit.
Bunların hepsi 2,5-3 milyardan başlıyor tek tek saydıkları.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum canım. Yani ben bir seneden beri evet.
Mesela akü diyoruz değil mi? Akü şu anda karavanlarda en profesyonellerde bile kullanılan Orbus'tur.
2000-3000'e kadar var.
Lextron vardır bir düşüğü.
Orbus iyidir.
Onun da altında vardır. Biz Orbus taktık.
Ve Webasto ne marka? Yılkar gördünüz.
Yılkar 2 yıl garantili.
Yılkar yılkar.
Hani bunun da fiyatı 3800 lira montaj dahil.
Tamam.
Orijinal Webasto 4,5 milyar ama dijital göstergesi ilave 1500 lira.
Yok. Şey ya, kış ya.
Ha,
Yani bir de zaman kalmadı. Para bağlamayalım dedik.
6,5-7'lere gidiyor iş.
anladım.
Yoksa bir haftada geliyor tane.
Ve içeride duramıyorsun zaten. Açtığın zaman derecesi var.
Şimdi bugünlerde ben YouTube'dan haberi seyrettiğim biri var.
Ayarlıyorsun.
Adam şu anda Erzincan Erzurum'da. Eksi 25 derecede içeride fanilala geziyorlar.
Evet.
Ama arabanın şeyleri dondu.
Doğalgaz gitmiş.
Su depoları dondu.
Su depoları mı dondu? Diyorlar.
Su depoları dondu. Erzurum hani malum eksi
Şansal abi. Şöyle düşünelim. Benden büyüksün abi diyorum.
62 yaşındayım ya. Daha ufağım daha ya.
Yok canım. Ciddi olamazsın. O kadar iyi.
<laughs> 63 az kaldı.
Şöyle bir şey var. <laughs> Diyelim ki satıldı. Tamam mı abi? Aynı ayarda güzel bir araba bulacağız. Bana göre, benim fikrime göre tabii araç için konseptimiz aynı olacak. Renkleri siz seçeceksiniz.
Ben neden şimdi o arabaya yöneldiğimi söyleyeyim. Şimdi eşim neden bilmiyor ondan.
Aha.
Bu araba 2012 model Hatice.
Tabii.
Model 2012.
Euro 5 motor.
Euro 5 bu 2007 miydi?
2011.
2011.
Ha 2011. Ama motor farkını dinlediğin zaman sen de şoförsün. Aradaki farkı anlayacaksın.
2.2 148 beygir Euro 4 motor.
Euro 5 abi.
Bu 2000 TD'yi Passat'lar var ya şu an.
Hı.
Passat'ın motoru var bu arabada. Hem çok daha seri.
Yani dediğin gibi yani aynı şekilde o yüksek model arabaya böyle bir donanım arkadaşlar yaptırabilir. Eğer bunu denk gelemezsek satışı bugün yarın olur.
Yani bizim şu anda 2-3 tane dün akşam baktığımız var bunun emsalinde temizlikte.
Evet.
Şu anda mesela pazarlık aşamasına girsek 130-135 bin liraya bunun gibi tertemiz bir araba ilk elden kullanılmış.
Evet. Eli de size versek iş biter.
<laughs> Listeyi bir göster.
Abi.
Bizde her şey açık.
Şey.
Listeyi göstersem sadece bakar kalırsın.
<laughs>
Şu an bu konsepti 120-150'den açıyorlar kapıyı bu konsepti.
Açık konuşayım.
Ve
Şimdi gelip
Yok biz gidip fiyat aldık.
2 ay 3 ay sürüyor.
Ben hani çok yerden fiyat aldım.
tabii.
İzmir'de, İstanbul'da birçok yerle konuştum. İzmir'de olmaz benim için her zaman avantaj. Dibimde ben gideceğim, video çekeceğim, ben meraklıyım, bunları yayınlayacağım, seyredeceğim, eşimin çocuğumu seyredeceğim ondan sonra.
Tabii.
Yani İstanbul bana uzak, otur yerler İstanbul'da var, Denizli'de var, Aydın'da var, her yerde var Türkiye'de.
Onlar arıyor.
Yani.
İstanbul'dan gelip alacaklar aracı.
Şu an Antalya'dan az önce biri aradı. Ben dedi rentekar firmasıyım.
Antalya.
Karavan kiralama yapıyorum.
Evet.
Şu an ben dedi araba alacağım ama yaptıracak yer bulamıyorum. İzmir'e size yollasam yapar mısınız? Paket fiyatım da benim 125 bin lira şu anda bu arabanın yaptığım.
Aynen. Kuzey Kıbrıs'tan yazan var.
Evet.
Tabii.
Oranın şeyine de attık.
Çok güzel.
Ben Orada okudum. Amcamlar da orada. 3 yılda orada bilişim işi yaptım.
Kıbrıs'a bir defa gittim. Bir daha da gitmeyi düşünmüyorum.
2010-2010. Şey bir yer yani.
<laughs> Bir kere gittim.
Gittim mi gittim hepsi.
3 saatte gezdim. <laughs>
Gittim mi gittim hepsi o. Yani
Talep olacak, orada bile şube açmayı düşünüyorsun şu anda.
ha, ama ne olur Perşembe olur. Hani sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Gelecekler sabah.
Nasip ya. Nasip, nasip, nasip.
Ha, ama hani dediğim gibi benim ağzımdan çıkar. Abi dedim bak sen bana para yollama. 300 bin lira bile verseler hani senin bir lafın beni ezer, ben geceleri yatamam. Perşembe günü gelir, ha, oldu gelemedin o zaman beni azat et abi dedim.
Bu kaç kuruştu?
Bunu ben sıkıştığım için vereceğim. Bizim bir gelinlikle ilgili anlattım size bilmiyorum. Çek olayım var.
Tamam.
Ben bu arabayı satmak için yapmadım. Bu araba 200, 220'lerde falan yazalım dedi.
Ha, kendin için yap.
210 yazalım dedi. Dedim ki 196 yaz. Pazarlıkta sünnettir.
180'e biter.
<laughs> Pazarlıkta sünnettir.
Çünkü baharatlığıdır, resmidir, şunlar.
He.
Yalıtım. Yalıtım anlatımı.
Şöyle bu kalınlıkta yalıtım malzemesi, bir tarafı alüminyum olandan.
Atıyorum yatağa ya da oturma pudra yapsak.
Kauçuk mu bu?
Kauçuk değil, kauçuk değil, hani halı gibi değil.
Böyle yapacak.
Tüy gibi de değil.
Direkt buraya gittiğini açılır.
Adını söyle, biraz süngerimsi.
Elyaf türü bir şey mi?
Elyaf da değil. Biraz süngerimsi.
Evet.
Yapışma malzeme yapıştırılır.
Bak o çok önemli. Yani ses ve ısı en önemlisi.
En iyisi. Abi 1000 lira verdim şu arabanın içine komple malzeme.
Pudrada biraz moda yapalım.
1000 lira.
Evet.
Hani yün elyaflı 200-300 mevzu değil.
Çünkü ben